Arkadaşlar herkese merhaba, ben Mahmut Akdağ. Korona salgınından dolayı evde kaldık biliyorsunuz. Herkes şu an evinde oturmak zorunda. Karantina olduğu için sokakta virüs bulaşabilir bize. Fakat evde kaldığımız zaman da canımız sıkılıyor. Ne yapacağımızı bilemiyoruz. Ben de şöyle bir seriye başlamaya karar verdim. Evde canım sıkılıyor. Serinin ismine bakın. <laughs> Ama çok güzel bir seri olacağını düşünüyorum. Hani film, dizi falan gibi şeyler paylaşacağım. İlk videomda da şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Size yararlı olabilecek, bu dönemde sizi geliştirebilecek YouTube kanallarından bahsedeceğim. 100 bin altı olmasına dikkat ettim ama birkaç YouTube kanalı böyle 100 bin üzerinde. Ama yine de sizi geliştirecek. Mesela bir yemek öğrenebileceksiniz bu YouTube kanalıyla. Veya evde spor yapmayı sağlayabilirsiniz. Direncinizi artırırsınız. Onun haricinde İngilizce öğrenebilirsiniz. Resim yapabilirsiniz. Hani o zaman şöyle bir başlayalım YouTube kanalı serüvenimize. Şimdi ilk YouTube kanalında Gökçe Sena Bayramoğlu diye bir arkadaşımız var. Ben buna torpil geçiyorum. <laughs> Kendisi Ankara Üniversitesi'nde şu an intern. Daha yeni başlamıştı herhalde, tam olarak bilmiyorum ya. Ama neredeyse tüm videolarını izledim. Şimdi bu arkadaşı niye öneriyorum ben size? Bu dönemde bize sözde tatilmiş gibi gelen dönem tatil değil. Bizim ders çalışmamız lazım. Uzaktan eğitim sınavımız olacak gibisinden şeyler var değil mi? Hani bizim ders çalışmamız lazım bu dönemde. Ders çalışmayı bırakmamamız gerekiyor. Ve ders çalışmaya en çok yardımcı olacak kişi bu bence. Hani bu arkadaşımız şöyle birkaç videosu var zaten. 3 hafta birlikte ders çalışıyoruz. Gün gün ve bu şekilde vloglar yapıyor. Aynı zamanda hani hiç de çalışasım gelmiyor diyenlere çözüm üretiyor. Pomodoro tekniğini mesela beğenmedi. Hani bu şekilde bakabilirsiniz. Vloglar çekiyor. Hani sohbetiyle falan gayet güzel içerikler. Ben çok beğeniyorum ya. Hani bu hani kelimesini çok kullanıyorum. <laughs> Alışın bana. Takip etmenizi tavsiye ediyorum. Benim de şu an idolüm diyebilirim. İdol denmez de hani neyse artık. Ona bakarak içerikler üretmeye çalışıyorum ben de. İkinci YouTube kanalımı şöyle söyleyeyim. Engin Kırbaç diye bir YouTube kanalı. Bu YouTube kanalını da benim kardeşim takip ediyor. Kardeşim şu an spora gidiyor fitness'ta. Ve şu an kapalı biliyorsunuz. O da karantinadan dolayı tatil oldu. İnsanlar orada bulunacak ve iç içeler, ter, şey filan. Hani salgının artma ihtimali daha yüksek olduğu için evinde kalmak zorunda kaldı. Fakat bu dönemde biliyorsunuz ki profesyonel spor yapanlar, fitnessçılar, hani bu kaslar eriyecek çalışmadığı için. Bu arkadaş Abi mi diyeyim ya, artık yaşını da bilmiyorum. Hani şey yapıyor. Size nasıl fitness hareketleri yaparsınız falan gibi şeylerden bahsediyor. Oynatma listesi var mı? Oynatma listesi yok ama şöyle bakın, bir videoda mesela spor yaparken doğru ağırlık seçimi nasıl olmalı? Neye dikkat etmeliyiz? Şu an evimizde belki de dumbbell alma ihtiyacımız var. Hani bunun için izleyebilirsiniz. Sonuçta biz belli bir süre gidemeyeceğiz. Hani ne zamana kadar evde kalacağımız belli değil. Hani bunu kullanabilirsiniz. Aynı zamanda şöyle bir içerik daha üretmiş. Dışarıda nasıl yapıyoruz diye fitness'ı. Hareketleri ben biraz izledim. Güzel hareketler yapıyor. Hani ayağını falan oynatıyor. Bir yorumu okudum. Çok güldüm. Allah'ım ya. <laughs> Şu an arkada uzanan amca izleyerek kalori yaktı. <laughs> Çok iyi. Amcayı bulmaya çalıştım da şu an videoyu size izletemediğim için hani telif yerim belli olmaz. Ben hala tam olarak izin almadım bu arkadaştan. Onun için videoyu izletemiyorum size. Ben bunların hepsinin linkini koyacağım. İzlersiniz. Hani güzel içerikler ya. Valla. Diğer YouTube kanalı Kübra Pelvan diye bir YouTube kanalımız. Bu da yemek üzerine. Ben yemekten çok anlamam açıkçası. Hani yemek kanalını da bilemem yani. Bir evde hiç yemek yapmadım. Hani nasıl yapılır? Fakat şöyle diyeyim. Nasıl yapılırı ben öğrenmek için bu kanalı izlerim. Niye? Ben yengeme sordum. Dedim yenge senin önereceğin bir YouTube kanalı var mı? Nasıl? Hani ben bir şeyler öğrenmek istiyorsam. Pasta falan. Şöyle KFC tavuklar işte böyle yapılıyor gibisinden bir şey önermiş. Ondan sonra video çekmiş. Ve çoğunlukla kek falan, kek pasta gibi içerikler üretiyor. Hani şu anki dönemde bizim ihtiyacımız olan şey, kendi glikoz ihtiyacımızı karşılayacağız. Ve vücudumuz biraz daha direnç kazanacak. Spor yaptık, direnç kazandık, ders çalıştık. Hani bu dönemde birazcık daha kendimizi geliştiriyoruz. Ve virüse kapmamak için de hani vücudumuzu dinç tutmaya çalışıyoruz. Şöyle bak, kurabiye tarifleri var, kek tarifleri var, tatlı tarifleri. Hani güzel tarifler. Bir tane KFC tavukları işte böyle yapılıyor şeyinde bir yorum okudum. Bütün KFC tavuğu tariflerine baktım. Ustaların yaptığı tariflere dahi. Elbette ki yapılan her şey güzeldir. Tarafsız olarak şunu söylüyorum. Tam anlamıyla KFC tavuk tarifi bu. Ben zaten anlamam demiştim. Ama anlayan arkadaşlara bakıyoruz yani. Güzel. Güzel bir YouTube kanalı. Herkes sağ olsun. Süper, süper tarif. Elinize sağlık, süper gibi yorumlar yapmış. Üçüncü, dördüncü mü oldu? Yani neyse, sıradaki YouTube kanalımız Begüm Çakır, Klasik Okur. Klasik Okur. Yani biz bu dönemde dersimizi çalıştık, sporumuzu yaptık, yemeğimizi yedik. Biraz da kitap okuyalım değil mi? Hani güzel kitaplar bizim beynimizi dinç tutacak bu sefer de.
Hayal dünyamızı geliştirecek, yeni sinapslar üretecek. Ben de bu dönemde şu an bir kitap okuyorum. İsmini unuttum ya. Bak sinapslarım gitmiş herhalde. <laughs> Ha, çok okuyorum ben. Hani haddinden fazla okumayın. Vallahi unuttum ismini. Neyse ben koyarım fotoğrafını oraya. Bu YouTube kanalını şundan dolayı çok beğendim. Mesela 2018'de yaptı. Şimdi 2019'da tekrar yaptı. Tüm okuduğum kitaplar şeklinde 90 tane kitap okumuş. 45 dakikalık bir video yani. Siz hani ben 45 dakikalık hem zaman geçireceğim. Aynı zamanda 90 tane kitap önerisi alacağım. Ve bu 90 kitap önerisini Begüm Çakır'dan alacağım. Hani güzel bir kanal. Ne yapıyor mesela? Şöyle göstereyim. İzole günlerde evde nasıl verimli vakit geçirilir? Hani şu an ihtiyacımız olan bir video değil mi zaten? Ben de bu videonun amacı hemen hemen bu yani. Hani biz bu evde kaldığımız dönemde nasıl zaman geçireceğiz? Kitap okuyarak zaman geçireceğiz. Hani güzel kitap önerileri yapıyor. Oynatma listesi var mı? Hani ona da bir bakalım. Kitap okuma alışkanlığı nasıl kazanılır? Nasıl kitap okunur diye bir videosu vardı. Ben şuraya aldım mı? Aa, kitap nasıl okunur ya da nasıl kitap okumalıyız? Bunun yorumlarına baktığımda alt yazıları lütfen açın diyor. Alt yazılarda Duru ile evde yalnızız. Yani bir tane de kızı var. Bir kızı var ve sürekli kitap okuyor. Hani bu kızın ne kadar şanslı olduğunu siz de bilirsiniz. Aşağıda yorumlarda da kitapla, oyunla, sevgiyle büyüyen bir çocuk. Mükemmel değil mi? Keşke bizim de, hani ben köyde büyüdüm kendi adıma. Birazcık kitap okuma alışkanlığı kazanabileceğim zamanlarım olsaydı küçükken. Ben sonradan kazandım. Ve kitap okuma alışkanlığını bu kanalla kazandım. Siz de okuyun lütfen. Bu kanal Çilem Akar. Bakın bunun 289 bin abonesi var şu an. Normalde 100 bin altı koyacaktım buraya. Ama Çilem Akar gerçekten siz İngilizce öğrenmek istiyorsanız mükemmel. Yani kanal çok iyi ya. Nasıl anlatacağımı bilemiyorum. Hani mesela bu kız şeye çıktı. Televizyonda bir İngilizce programına katıldı. İngilizce nasıl öğrenilir tarzı. Yanlarında profesör falan vardı yani. Onların içinde bir tane YouTuber olarak da Çilem Akar'ı aldılar. Hani YouTuber'lar çok kaliteli olmuyor. Fakat kaliteli olanı da kapıyorlar yani. Direkt hiç şey yapmıyorlar. Hani sen o kadar profesörün içindesin. Bir şeyde, televizyonun karşısında, kameranın karşısında ve YouTuber olduğun için oradasın. Ama çok iyisin yani. Burada size tavsiye, niye bu kanalı tavsiye verdim? Kendisi hem İngilizce öğretiyor hem de İngilizce öğretecek program falan hani söylüyor, uygulamalar. Mesela karantinada sosyalleşmek ve İngilizce öğrenmek için uygulamalar. Hani ben de bayağıdır bunu izledim. Çok güzel. Uygulamalardan kendimi geliştirdim. Aynı zamanda filmler söylüyor. Filmleri İngilizce altyazılı izle dedi bana. Hani ben bunu bilmiyordum ya. Hani ben de uzun süredir şey yaptım. Şu hani lafından da bir kurtulamadım ya. Neyse artık.
Bunu izlemenizi tavsiye ediyorum gerçekten. Bir sürü videosu var. Vlog tarzında yapıyor. Eğlenceli içerikler oluyor. Tavsiye ediyorum. Son YouTube kanalımız sondan bir önceki diyelim. Çizik diye. Bu da Cemil adında bir arkadaşımız anlatıyor. Şimdi bu dönem birazcık daha belki sürebilir yani. En azından 2 haftamız var. Bu dönemde kendinize yeni bir tane hobi edinebilirsiniz. Resim öğrenin, kara kalem öğrenin mesela. Çok güzel anlatıyor. Bakın şöyle bir çizim dersi 3, gölge ışık alıştırmaları diye. Hani ben bu videoyu izlemiştim. Çok güzel. Videoda bunun bir tane şeyi de vardı. Udemy'de de vardı böyle bir şey. Aynı şu fotoğraf orada gördüm yani. Video çok güzel. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Oynatma listesine bakıyorum. Oynatma listesinde kara kalem portre seti var. Şuraya koymuş muyumdur bilmiyorum. Kara kalem portre. 18 videoluk bir eğitim seti. Ve 18 videoda portre yüz çizimi, burun nasıl çizilir, dudak nasıl çizilir, göz nasıl çizilir gibi şeyler var. En son videoda kendimi çizdim. Otoportre. Hani sizi kendinizi çizecek kadar geliştiriyor. Şu videoyu çok beğendim. Atatürk'ün yağlı boya portresini çiziyor. Videoya başlarken şöyle bir iki çizik atıyor. Atatürk'ün portresine başlıyor. Ve videonun sonunda Atatürk'ü gayet güzel bir şekilde çiziyor. Hani durdurmak zorunda kalıyorum. Niye? Çünkü telif yerim falan korkusu var. <laughs> Normalde ben korkmam ama hani bu adamlar beni korkutuyor. Yani çok güzel olmamış mı? Şahane ya. Belki bir gün siz de böyle bir resim çizeceksiniz. Son YouTube kanalı ise Doktor Mahmut. Yani benim kanalım. Belki şu an izliyorsunuz ama hangi YouTube kanalında olduğunuzu bile fark etmediniz. Ben de nasıl içerikler üretiyorum? Gördüğünüz gibi son zamanlarda koronavirüs hakkında birkaç video üretiyorum. Hani güzel haberler verdim size. Son gelişmeleri falan söylüyorum. Ama bu YouTube kanalında şöyle şunları daha çok göreceksiniz. Ne mesela? Tıp fakültesini kazanmak istersen ne yapman lazım? Nasıl çalışman lazım? Veya tıp fakültesinde tercih ederken tıp fakültesi nasıl bir yer? Hani sen nereye geleceksin? Tercihinde nasıl bir yöntem yapmalısın, izlemelisin gibi YouTube içerikler üretiyorum. Aynı zamanda bir blogum var. Vlog'a da daha yeni başladım. Bu YouTube kanalımda zaten videoları yeni yeni yüklemeye başladım. Ama yavaş yavaş da kendimi geliştiriyorum. Sizler sayesinde. Abone olup bana destek verirseniz de çok mutlu olurum zaten. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah bir sonraki videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.